Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte YouTube'da şu altta abone ol kısmı var ya, onu nasıl ayarlayacağınızı göstereceğim. İlk önce buradan kanalınıza giriyorsunuz. Tamam, böyle bir ekran geliyor. Ondan sonra bunları şey yapacağız. Böyle üstüne basıyorsunuz. Stüdyo şeyi geliyor. Böyle altı indikten sonra filtre, filigran, yani abone ol kısmı şeyi geliyor aşağıda. Burada normalde olmayanlar da yoktur yani böyle. Burayı değiştir deyip böyle işte hangisini yapmak istiyorsanız, mesela ben bunu seçtim, böyle bunu böyle ayarlıyorsunuz. Böyle işte ayarlıyorsunuz. Ondan sonra bu buraya geliyor ama bu video sonunda gözüküyor. Bunu siz tüm videoya alın. Yani böyle daha iyi gözüküyor. Bir tane örneklere bakalım. Neyse, daha şu an yeni video atmadım. Bunu atınca gözükür. Yani abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Yani kolay, bu kadar da. Millet hep şey atmış yani. Eskiler kalmış hep, 2 yıl önce vardı baktım. O da 2 yıl önce de buradan bir yerden giriliyordu ona. Millet de yazmış niye bizde yok diye. Yani burada çekeyim dedim videoyu. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bay bay.